Başkanımızın önderliğinde Anadolu Caddesi Gezi Programı'nda vatandaşlarımızdan gelen talep doğrultusunda hızlıca bu alanı programa aldık. Bu kapsamda yaklaşık 300 metrekarelik alanda egzoz dumanlarına maruz kalmasını önlemek amaçlı etrafını yaya yoluyla çevreleyerek içerisine bitkisel tasarımlarla estetik bir alana kavuşturduk. Oturma bankları koyaraktan vatandaşlarımıza hem dinlenme hem de nefes alma imkanı sağlamış olduk. 2 gün içerisinde yeşil alan çalışmalarımız hızlıca devam etmektedir.